Kotor'da da dolandırılmadık demeyiz yani.
İnanılmaz bir manzaramız var. En güzel kısmı tabii Kotor'un her zaman
Yani güzel ama daha güzel pizzalar Türkiye'de var.
muhteşem bir dondurma. Bayıldım. Böyle sağlıklı bir kahvaltı tercih ettik. Yani Kotor'daki en beğenmediğim yer burası oldu. Yemeği için çok güzel bir yere geldik. Bayağı güzel, şahane. Ve Kotor'daki otelimize geldik. Burası da bir apartment olarak geçiyor. Ev yani. Ee, şöyle küçük bir göstereyim size. <laughs> Burada bir tane koltuğumuz var. Yine bir kişi burada kalacak. Aynen, terliklerimizi değiştirelim. Bu kısımda küçük bir masamız var ve yemek bunu koymuşlar. Hiçbir restoranda bulamıyoruz arkadaşlar. Geldiğimizden beri hiçbir restoranda yok. Şöyle girişimiz buradandı zaten. Burası bayağı büyük bir alan. Televizyonumuz var dedi. Gayet güzelmiş. Anne burada Wi-Fi var ve manzaramıza bakın. İnanılmaz bir manzaramız var. Sol taraf Old Town kalıyor. Ee, aşağıdan deniz kenarından yürüyün Old Town'la daha iyi olur. Sizde bebek arabası var dedi. Ve e, restoranlar falan da varmış denizin kenarında. Çok güzel manzara ve burada oturmamız için güzel bir yer koymuşlar. Hatta durun çıkayım. Size şöyle de göstermiş olayım. Tabii trafik var sol tarafa doğru. <laughs> Arabamızı az önce kapatmamışım bu arada. Öyle kalmış. Adam geldi dedi bunu kapatın. Küçük bir sıkıntı yaşadık ama otoparkımızın olması çok iyi. Sol taraf dediğim gibi Old Town. Tam karşımızda mükemmel bir dağ manzarası ve deniz manzarası var. Şu sağ taraftaki kırmızı arabanın aşağısından aşağı doğru gidebiliyormuşuz. İleride de elli metre ileride de bir tane market varmış. Tabii burası birazcık trafikli. <laughs> Akşam da burada otururuz kesin çünkü Aliye erkenden uyuyor. Benim miniğime bakın. Bir tane mutfağımız var. Mutfakta zaten bir sürü şey var. Ocak, kahve makinesi, kapsül makinesi, kaseler, bardaklar, kahve fincanları, tabaklar. Ve bize welcome drinks, hoş geldiniz içecekleri de bırakmışlar. Kahve makinesi var ama kahve koymamışlar.
Aa, kapsül kahve var.
Belki şunun içinde mi vardır? Şurada bakayım. Tencereler. Aa bak küçük tencere de var Ali için.
Hayır, bebek için şey, aa çay var.
Çay var. Belki onda da kahve vardır.
Burada yapabiliriz.
Aa yok. Biz alırız kapsülü. Burada bir küçük bulaşık makinesi de var. Beko'ymuş markası. Yine çöpümüz, küllüğümüz.
Bebek için bir şey de koymuşlar.
Yemek sandalyesi değil mi? Sonra burada biz e, istemiştik. Hazırlamışlar. Battaniyesine kadar almışlar. Burada bir ben. Yatağımız iki kişilik. Burada bir sürü havlu bırakmışlar bize duş almak isterseniz diye. En üstte de bornozlar var. Ütü var. Yani çok çok güzel. Ben çok memnun kaldım buradan. Ekstra içerisi için De var. Manzara çok güzel. Her odadan çok güzel ya. Çok bayıldım buraya. En sonunda size burada klima varmış bu arada. En sonunda size banyomuzu gösteriyorum. Banyomuz da yepyeni, tertemiz. Burada bizim kullanmamız için bebek. <laughs> Neyi bu? Bunu bile vermişler. Şampuanlar, sabunlar, pedler. Burada bir şey yok. Yine çamaşır makinemiz, kıyafet için yıkama ve ekstra tuvalet kağıtları ve terlikler. Ben bayağı beğendim burayı. on üzerinden on veriyorum. Değil mi?
Balkonu gösterdin mi?
Gösterdim. Dedi ki deniz kenarından gidin, bebek var arabasıyla rahat edersiniz dedi. Merdiven var diğer tarafta dedi. Şimdi evden çıktık. Ee, Old Town'a doğru gidiyoruz. Yol birazcık bebek arabası için pek iyi değil. Bizim hostumuz bize deniz kenarının oradan gidin, oradan daha rahat dedi ama baktık oraya kadar gittik, hatta bir tane adam bize küfür etti falan. Yani onun ayıbı diyorum. Daha doğru inemedik oradan. O yüzden şimdi yine bu yoldan gidiyoruz. Bu yolda da merdivenler var. Taşıya taşıya inip çıkacağız yani ama yapacak bir şey yok. Bir kere bugün gideceğiz, döneceğiz. Bir de yarın bir kere gideriz. Zaten yarın başka bir yere daha gideceğiz. Yol böyle bir yol. Arabalar park etmiş ve bir bazı yerlerde de merdivenler var. Ama bir on beş dakikaya varırız diye düşünüyorum. Şu sağ tarafımız zaten deniz. Aslında oraya inebilsek oradan dümdüz devam edecektik ama orada da merdivenler var inişinde. Hayırlısı diyorum şu an. Market var aynen. Büyük market vardır merkezde. O kadar zorlu bir yoldu ki gerçekten. Ben aileyi kucağıma aldım, öyle indim çıktım merdivenleri. Ama yani sahil kısmını nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Orada da bir merdiven vardı ama anlamadım. Neyse şimdi az kaldı. Sol tarafta shopping center var yine ama hiç baktım bilindik marka yok. Hep kendi markaları büyük ihtimalle. Adı da Camellia. Camellia Shopping Center Kotor. Zaten burada da varmış. Tax refund da oluyor diyor. O yüzden bakabilirsiniz beğendiğiniz bir şey olursa. Ha, Voli. Yine burada da bir tane Voli mağazası var. Market yani. Gitmeden buradan çikolatamızı, işte almak istediğimiz ürünleri alıp geçeceğiz. Birazcık daha kaldı. iki üç dakika sonra oradayız. Aslında bir on dakika yürüme ama yolu biraz çetrefilli. Şimdi geldik aslında, bir girişten gireceğiz. Yukarıda ablamla Cemal abi eskiden geldiklerinde girmişler Kotor'un kalesine. Merdivenleri şu palmiyeyi geçtikten sonra görebileceksiniz aslında. Tek tek merdivenleri çıkarak tırmanmışlar. Tabii bizim için imkansız bir şey. Benim bin dört yüz basamak çıkmışlar.
bin dört yüz basamaktı.
Helal olsun <laughs> diyorum onlara. Yani ta şurasına çıkmışlar. Şöyle basamaklardan. İnanılmaz zikzak şeklinde. Ee, tabii güzel Kotor manzarası görebilirsiniz ama bir yandan da ne gerek var demek istiyorum. <laughs> Paralı mıydı abla? Ne?
Şu an on beş euro olduğu söyleniyor. sekiz euroydu biz geldiğimizde.
Ha, sekiz euroymuş ablamlar geldiğinde ama şu an on beş euro galiba olmuş gibi bir şey duymuş ablam.
Arkada bir rota daha varmış sanırım. Patika ücretsiz ama o yolda çok güvenli olmayabilir.
Ha.
Şimdi Kotor'un eski kısmına giriyoruz. Gayet güzel. Sanki Budva'nın eski kentinden daha, Old Town'undan daha ferah. Banka bile var yani. Solda kafeler. Sağ tarafta yine böyle shoplar, gift shoplar var. En güzel kısmı tabii Kotor'un her zaman şu dağlık alanları muhteşem. Ablam şimdi saat kulesinin önünde fotoğraf çekiliyor. Saat Kula, Clock Tower, bin altı yüz ikiye ait bir saat kulesi. Yarın akşam böyle lokal yani balık tarzı yemeklerini yiyeceğimiz için bugün çok ünlü bir pizzacısına geliyoruz. Böyle yiyoruz ama sonra yarın güzel yine balık yiyeceğiz. Rezervasyonu gereken bir mekana gideceğiz hatta. Bir ara sokakta Pronto Pizza diye bir pizzacıya geldik. Fiyatları şöyle on ile on beş euro arasında değişiyor. on beşte yok aslında. En yüksek gördüm on üç kırk var. Ee, içerisi küçük. Şöyle minik bir içerisi var. Biz de şimdi sıramızı bekliyoruz. Aliye'nin arabasını içeri sokamayacağız. Büyük ihtimalle kapatacağız ama. Değil mi teyzeciğim? Yanımıza oturursun artık. Olur mu? <laughs> Sıkıldı. Bir tane pizzamız geldi. Diğerinde gelecekmiş iki dakika içerisinde. İçerisi şu an tam bir kaos. İnanılmaz.
Ha, güzel. Ama daha güzel pizzalar Türkiye'de var. Ama güzel bir pizza.
Bakın şimdi Kotor'un yukarıya doğru çıkmanı, çıkabileceğiniz, kaleye çıkabileceğiniz yerin girişi buradaymış. Böyle geçiyor. Şu aradan geçip yukarıya çıkabiliyorsunuz ama dediğim gibi ablamlar yapmış, bir daha yapmaz herhalde diye düşünüyorum. Şimdi önerilen bir dondurmacıya geldik. Marshall böyle sol tarafta bir dondurmacı. Çeşitleri de şöyle. Küçük deyip üç euroya alacakmışız. Şöyle birçok çeşidi var.
Gluten free konda yapmışlar ama şeker doldur tabii o yine de. Special konda varmış iki euroya. Fiyatları da bu şekilde. Küçüğü üç buçuk euroya alacağız. Büyüğü medium beş, büyüğü altı buçuk. Şimdi aldık. Muhteşem bir dondurma. Bayıldım. Ben Antep fıstığı, tuzlu Antep fıstıklı ve dark chocolate da aldım. Bu küçük olan. Small diye geçiyor. Medium ya da büyük alabiliyorsunuz. Biz küçük aldık yeter diye. Abla çok güzel.
Tadı var sanki.
Evet, süt tadı var sanki. Anneminkinde de cheesecake var. Bir de buranın özel şeyi değil mi abla? Madagaskar mıydı? Çok güzel, anneminki de çok güzel görünüyor. Ablam <laughs> iş başında ve aile uyudu. Sen tadına bak bakayım.
Mükemmel.
Değil mi? Hiç şu ana kadar yediğim dondurmalara benzemiyor. Mükemmel.
Böyle tatlı gibi.
Tatlı gibi gerçekten.
Muhallebimsi bir.
Şimdi böyle bir soluklanalım diye eve, yani otele yürümeden önce saatlerimiz yediye geliyor. Bir kahve içelim dedik. Kahve içerken de manzarası güzel olsun dedik. Tam girişte yer alan saat kulesinin orada böyle birkaç tane mekan var kahve içebileceğiniz. Ben yine bir Americano içiyorum. Bugün üçüncü Americano'su artık ayak hayatta. Gece uyur muyum, uyumaz mıyım belli değil. Şöyle güzel bir ambiyans var en azından. Kahve içtiğimiz yerin. Hoşumuza gitti. Burada birçok mesela böyle bir yerin, size şöyle söyleyeyim. Ee, Americano'su iki seksen euro. Yine çok pahalı değil abla. iki buçuk, iki seksen.
Değil, bana aşırı pahalı gelmedi.
Bana da pahalı gelmedi. Normalde böyle bir yer mesela İtalya'da çok pahalı oluyor.
Burada genelde fiyatlar her yerde benzer. Çok oynamıyor.
Aynen. Mesela ama kokteyller biraz pahalıymış. on iki euro. Tatlılar da dört beş euro aralığındadır. Buradaki mesela en önemli şu krem pitası dört euroymuş.
Ben onu bir daha yiyeceğim galiba. Daha önce yedim ya.
Aynen, bunu daha iyi bir yerde yememiz lazım. Dün yediğimiz yeri pek beğenmemiştik. Son günümüzden hepinize merhaba. Bugün artık son günümüz diyorum çünkü yarın saat onda havalimanında olacağız. O yüzden bugün son günümüz olarak düşünebilirsiniz. Şimdi kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Kotor daha gergin, fark ettiniz mi Budva'ya göre?
Evet. Orası tatil yeri çünkü.
Araba kullanan insanları, aynen orası çok daha sakindi. Burada herkes birbirine korna basıyor. Böyle böyle arabalar geçiyor.
Biz oraya gidelim o zaman.
Tamam.
Oraya
Kahvaltıcıya gidiyoruz. Ben hızlıca bakayım orada neresiymiş. Bugün normalde hava da bulutluydu ama gayet açık görünüyor. Hep böyle devam eder umarım. Oturduğumuz yer aşırı güneş ama size göstermek istedim. Otelimize çok yakın, puanı yüksek bir yer vardı. O yüzden buraya gelelim istedik. Böyle güzel kruvasan tabakları vardı. Omlet falan vardı. Biz de vejetaryen bir omlet te- tercih ettik. Yanında kahve, çay, portakal suyu bir şeyler söyledik. Güzel görünüyordu. Kimse de yok yani. Çok da dolu değil, o yüzden hızlı hızlı yer kalkar ve şey ve Perast'a geçeceğiz bugün. Çok parlıyorum. <laughs> Şimdi kahvaltılarımız da geldi. Böyle sağlıklı bir kahvaltı tercih ettik. Avokadosu, yumurtası ve ekmekleriyle. Tam benim diyetime uygun oldu bu sabah. <laughs> Kotor'da da dolandırılmadık demeyiz yani. Şu an resmen <laughs> dolandırıldık. Perast kısmına geldik. Kısımda ablamlar eskiden e, şeyde yani bir ön-, iki sene önce geldiklerinde Kotor'un Merkezinden mi denir abla? Kotor'un merkezinden buraya tekneyle git gel yapmışlar. O zaman on beş euro tarzı bir şeymiş ama o bayağı uzun sürüyor. Biz şimdi Kotor'dan arabayla geldik Perast'a. Ancak otopark diye bir olay yok ve e, var gibi de ama anlamadık. Bir kısım daha var otopark diye geçen. Bizi böyle göstereceğim birazdan. Yolun aşağısına bu indiğimiz anda, Perast'a giden yola aşağıya indiğimiz anda önümüzü böyle botlar kesti diyeyim. Ve bize böyle hemen tur satmaya çalıştılar. Biz dedik tur istemiyoruz aslında falan. Dedi ki otoparkta yer yok. E, almazsanız, yani tur alırsanız eğer, bot tur alırsanız eğer yirmi euro da kişi başı. Otopark bedava. Yani bot tur dedi işte karşıda küçücük bir ada var. Oraya git gel yirmi euro istedik. Biz bebekleyiz. Bebeğe ücret almayacağım falan diyor. Normalde otuz euro diyor. Siz Türklere yirmi euro yaptık biz falan filan diyor. Ben dedim yani biz on beş euro falan diye görmüştük. En azından on beş euro falan olsun dedim. Kabul etmedi. Pazarlık yapıyorsunuz siz Türkler falan dedi. Neyse öyle yani yirmi euro altmış euro kazandı bizden üç kişi. Sadece arabamızı buraya park etmek, karşıdaki küçük adaya gidip yarım saat dolanıp geri gelmek için bizden kişi başı yirmi euro aldı. Tam bir yani dolandırılma hikayesi ama başka yapacak hiçbir opsiyonumuz yoktu o an. E, turist yığını var, e, içlerinde kaldık, arabaylayız. Başka bir yer var mı, otopark var mı diye bakarken yani atlayan birine güvenmek zorunda kaldık. Bu arada dolandıracağımızı hepimiz hissettik yani o an. Sonra yorum okuduk Google'dan. Aile uyurken, aile uyuyor bu arada, hala gitmedik bot trip'e. Yorumlar okuduk ve herkes aynı şeyi söylüyor. Devlet buna nasıl izin veriyor diyorlar. E, insanların arabalarına vuranlar falan bile olmuş. Şaka gibi yani gerçekten. Ve size zorla o parayı ödetmeni, ödemenizi istiyor. Yani umarım aileyle binebiliriz. Ben bebekle binebilir miyiz tekneye falan dedim. E, sürat teknesi mi tarzı bir şey sordum. O da binebilirsin tabii ki falan dedi. Biraz Türkçe biliyorlar, biraz İngilizce biliyor. Biraz annem Boş-, Boşnakça bildiği için biraz onu konuşuyor falan. Ay çok kaoslu ve çok stres oldum araba kullanırken bir de. Öyle yani siz Perast'a gelecekseniz önerim nedir derseniz diğer türlü Kotor'dan bindiğinizde Perast bölgesine sadece bir yarım saat veriyorlarmış size dolanmanız için. O da çok az. Yani rahat rahat dolaşmak istiyorsanız o tekne opsiyonu da çok mantıklı değil. Yani taksiyle mi gelirsiniz, otobüsle mi gelirsiniz bilmiyorum. İdeal opsiyonu şu an bulamadım. Yoksa her türlü sizden bu parayı almak isteyecekler. Haberiniz olsun. Bir gelmeden bunu çok küçük bebek yoksa sürat teknesiyle de gelebilirsiniz.
Kotor'dan sürat teknesi.
Çünkü bayağı sürat teknesi hızlı bir şekilde gidiyor. Bebekle uygun bir şey değil. Biz bebekle uygun olmayacağı için onu değerlendirmedik bile o opsiyonu. Öyle yürüyerek geldiğinizde de içeride herhalde bir beş on euroya karşı odaya sizi götürürler zaten. Asla yani yirmi euroluk bir şey değil. Bu arada galiba beş beş on falan abla. Git gel.
Normal yaya olsak yani otoparka bir otuz euro falan ödemiş olduk. Hayırlısı diyorum. Ali uyansın. Tekneyle karşı adaya geçeceğiz. Sonra da Perast'ı gezeceğiz. Perast'ı çok öneren olmuştu. O yüzden Perast'ı merak ediyorum ama Perast'ın bize böyle bir stresli bir anı oldu. Size gösteriyorum hemen. Normalde sağdan giriş var ve oradaki otoparklar bence daha uygun fiyatlı. Ama bizi şu girişte, Perast'tan sol aşağıya doğru dönmek istediğimiz girişte beyaz tişörtlü, en başta görmüyorsunuz. Beyaz tişörtlü böyle askılı adamlar önümüzü kesip gelin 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 otopark var dediler. Ve arabamızı buraya park ettik. Şimdi tekne turuna, ilerideki tekne turuna gideceğiz. Yani hayırlısı. Tekne turuna geçiyoruz. Havada kapattı. Bakalım neymiş bu yirmi euro verdiğimiz tekne turu. Ay çok pis sinir oldum, inanamazsınız. Düzenli de buraya böyle turist kafiye, kafileleri geliyor. Otobüslerle indiriliyorlar. Şimdi bindik. Speedboat gerçekten ama daha yavaş gidiyor bence bilerek. Şöyle bir teknedeyiz. Karşıdaki adaya gidiyoruz. Manzara tabii şahane. Adaya geldik. Ada bu kadar <laughs> arkadaşlar. Adada yani hiçbir şey yok. Bir tane kilise var. Kilisenin önünde aşırı sıra var. Hiç girmeyeceğiz bile bu sıraya. Yeniden bir tane daha turist kafilesi geldi. Ee, böyle <laughs> bir kısım. Yani Kotor'daki en beğenmediğim yer burası oldu. Güzel ada manzarası. Karşıda bir tane daha ada var. Buna çekilemedik ama gelen büyük bir tekne kapatmış manzarayı. Şimdi şu yukarıdan bir deneyeceğiz şansımızı. Sizlerim için yapmamam gereken her şeyi bu tatilde yaptım bu arada. <laughs> Çok yorulduk, yani yürüdük, yorulduk. Stres yapmıştık dedik yemek yiyelim. Böyle bir pizzacıya geldik. Bu da zaten İtalya gibi davranıyor burası. Bence kendini İtalya <laughs> sanıyor. Şöyle Boca Libre Pizza diye bir yere geldik. Burası çok huzurlu ve sakin. Şöyle sessiz ve bir sürü masa da var. Güzel bir yer gerçekten. Hoşuma gitti.
Perast'ı yürüyerek tamamladık. Gezdik, dolaştık her çoğu tarafını. Şimdi Perast'ın en son, e, özgü bir yiyeceği olan Perast Cake denemek üzere bir kafeye oturduk. Random oturduk bu arada. Beğenirsek söylerim buranın adını da. Thank you. Şöyle bir kekten oluşuyor Perast Cake. Tart gibi aslında bence. Şimdi tadına bakacağız. Elmalı tart gibi bir şey bence. Manzaramız şöyle. Buranın adını da şuradan görmüş olabilirsiniz. Siyah Goga. Tadına bakıyorum.
Kedi gel, kedi gel. Kedi.
Dümdüz boş bir kek ablam. Ama güzel.
Almond diyordu.
Kedi gel.
Tabii badem var üstünde ama
İçinde de badem olur veya şey krema olur diye düşünmüştüm.
krema yok. Ama güzel yani. Bunu yaparım ben sana. Akşam yemeği için çok güzel bir yere geldik. Burasını ablam görmüş. Bayağı bir insanların geldiğini ettiğini. İlk defa geliyordu. İlk defa ablamın ilk defa geldiği bir yere geldik galiba. Güzel bir manzarası var ama mutlaka rezervasyon yaptırın buraya. Şöyle güzel bir masamız var. Tam denize bakan. Aynı zamanda şöyle devam ediyor. Biz saat altıda geleceğiz dedik. altı ile sekiz arası bizim için rezervasyon yaptıklarını söylediler. Manzarası çok güzel değil mi ya? Bayağı güzel, şahane. Tam da gün batımı zamanı geldik ama bulutlar var gerçi. <laughs> Çok güzel. Neler yiyeceğiz? Balık falan mı?
Balık, e, risotto var.
Aa.
Deniz ürünü spagetti var.
Deniz ürünü spagetti deneyebilirim. İçimde kaldı.
E, ahtapot.
Ahtapot falan. Anneme ahtapot denetiriz.
Ya ahtapot ve risotto'nun olduğu bir karışık tabak var. Onu söyleyebiliriz denemek amaçlı. Ben yerim ahtapot.
Yer?
Kötü değil ki.
Kötü değil. Menümüz gelsin seçelim. Masada bir şey yemeklerimiz gelince size haberdar edeceğim. Şimdi burada makarnamız geldi. Porsiyonlar birazcık küçük, haberiniz olsun. Salatamız geldi. Salatamızın porsiyonu bayağı küçük.
Fine dining tarzı burası.
Fine dining tarzı gerçekten burası. Bir de daha gelecek şey var. Doyarız herhalde.
Tatlı yiyeceğiz bir de.
Aynen. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
İyi tatiller. Ortadaki de risotto, ahtapot, işte balık, somon galiba. Karidesler. Orada yine somon ve sonra levrek olduğunu düşündüğüm şöyle güzel bir yemeğimiz var. Afiyet olsun canlarım. Yediklerimiz çok çok güzeldi. Ancak birazcık fiyatlar pahalı. Böyle buradan bir yüz euroya falan kalkacağız o gördüklerinizle. Ama olsun, değerli son akşamımız bizim de. Çok keyif aldık gerçekten. Ayla'nın da <laughs> sabrının sonuna geldiğimiz dakikalar içerisinde. <laughs> Böyle şimdi bir tatlı deneyeceğiz ve kalkacağız. Yavaş yavaş da gün batıyor.
Çok güzel, çok güzel.
Teyzemi
Teyzemin kanalına abone olun. Değil mi Alya? Alya!
Alya.
Alya gülümse bakayım buraya. Ve bir tane tatlı söylemiştik. Öyle tadına bakmalık. Bu tatlının adı neydi abla? Portun değil mi?
Cake portun buranın.
Cake Portun buranın ke- kekini deneyelim dedik. Pastasını deneyelim dedik. Yanına da kahve söyledik.
Düşmesin. Anne öyle düşmez bence çıkar.